Ulan ne güzel domates biber yiyecektik. Neyse ben bunları dikecek bir yer bulurum nasılsa.
Kolay gelsin Hamza.
Eyvallah babacanlar. Hayırdır?
Şimdi bizim bir anlaşmazlığımız var bu herifle. Sen görmüş geçirmiş adamsın. Sana bir danışalım dedik.
Nedir?
Aşığız.
Ha. Harbi aşk mı? Sevdan için göğsünü yarıp çıkarıp atar mısın yüreğini ortaya?
Şey yani ben bir çiçek alırım.
Ben de alırım. Dikeni bassa da sorun olmaz yani, alırım.
Ha, durum ciddi o zaman yani. Vallahi ben askerlik bitene kadar bekleyin derim. Sonra Hollanda'ya gider evlenirsiniz. Hollanda'yı biliyorsunuz. Netherland. Netherland. <laughs> Vay be, delikanlı da çocuklardınız ama. <laughs>
Manyak mısın ya? Fato'ya aşığız.
E anladık tamam.
Ya nesi tamam be? İkimiz de aşığız diyoruz. Bak bu işi çözecek bir yol arıyoruz.
Güzel. Ben de hep hakim olmak istedim zaten.
Ne?
Geçin yerlerinize be. Mahkemeye saygılı olalım. Lan beyefendiler. Evet. Sinyor Seyfi ve Terliksi Vedat isimli şahıslar aralarındaki bir anlaşmazlık sonucu bize müracaat etmiş bulunmaktadırlar.
Şimdi hocam konu foto fato...
Şşş! Hoca yok, hoca yok. Hakim var. Kendine hakim ol.
Affedersiniz hakim bey, e, konu foto fato olayı mı şimdi onu mu paylaşamıyor bu iki şahıs?
Evet. Dava konusu budur sayın birinci yardımcı hakim bey.
Da ben anlamadım.
Siz anlamasanız da olur sayın ikinci yardımcı hakim bey. Susun be, susun be.
Lan bir susun ya, bir susun, bir susun.
Siz de susun lan mahkeme heyeti. Şimdi efendim, bu şahısların her ikisi de teker teker Fata Fata isimli kişiye hasta olup mahkememizden bu işi çözmemizi rica ettiler.
İtiraz ediyorum hakim bey. Efendim, foto foto efendim.
Tamam, foto foto. İtiraz kabul edilmiştir.
Ya ee, ee ne olacak şimdi?
Mahkeme karar verecek.
Benim bir fikrim var.
Söyle bakalım Tosun fikrini.
Haftanın üç günü terliksi hayvanat, üç günü de sinyor alsın Fato'yu.
Ee, yedinci gün ne olacak?
O gün de ben alayım.
Peki Çiğdem Üsteğmen ne olacak? Hani aşıktın?
Kertmen de var. Onu unutmadık daha.
Fazla mal göz çıkarmaz.
Başka fikri olan?
Ee, benim, benim bu
ben, ben, benim bir fikrim var. Ben bir şey
Aslında mahkeme filan hikaye babacanlar. Ben bu işin çözümünü biliyorum.
Nedir hoca?
Delikanlı gibi düello edecekler.
Uy, kilisla mı?
Yok be ikinci yardımcı hakim be, bir sus. Sevdikleri için yarışacaklar. Aşkları için ter akıtacaklar.
He.
Süper fikir. Ne dersiniz?
Bana uyar. Hmm. Bu terliksi benim karşımda osuretti.
Şşt, mahkemedeyiz.
Ha, sen öyle san. Spagetti.
Şşt, tamam beyler.
Peki hakem kim olacak?
Ee, biz varuk ya.
Olmaz. Biz olamayız. Hem hakim hem hakem olunmaz canım.
Olmaz tabii.
Ee. Aa buldum. Mehmet olsun bence. Herkes Mehmet'in sözüne güvenir.
Yok abi. Ben olmam.
Ben si derim.
Ben de halis Türkçeyle eyvallah derim.
Kabul edilmiştir.
He.
Ya yok, benim işim var, gücüm var. Karıştırmayın beni böyle şeylere ya.
Bu ne cüret? Mahkemenin kararına karşı mı geliyorsun sen be? He?
Yok olmam.
Ya hadi be Mehmet.
Vallahi ya. Beni karıştırmayın abicim.
Baba, senden başka güvenecek adam mı var?
Mehmet, oğlum şaka lan.
Mehmet, sen bizim her şeyimizsin. Mehmet, sen bizim her şeyimizsin. Mehmet, sen bizim her şeyimizsin. Mehmet, sen bizim...
Amma ağladım be oğlum. Hadi be evet dedi olsun şu iş.
Ya yok abi, ağladım falan yok.
Bebek ağlıyor.
Ne bebeği be?
Harbiden lan. Bebek ağlaması bu.
Benim bebeğim değil vallahi.
Ulan.
Nizamiye'ye bırakmışlardı. Çavuş söyledi.
Hangi bebek babacan?
Ne oluyor ya?
İnşallah.
Aha bu bebek.
Ulan bebek dolapta saklanır mı lan manyak herif?
O yüzden bugün bana bebeğin var mı diye soruyordunuz değil mi?
Ula kime soracak başka? Buraya bıraktıklarına göre ha bu bebeğin babası içimizden biridir da. Var mı bunun başka bir izah şekli?
En sabıkalı aday da sen oluyorsun Feritçiğim.
Ben niye oluyorum ya? Alayda yüzlerce adam var ya. Ya bebek bebek istemem abi ben. Daha futbol kariyerimin başındayım abi ben. Hazır değilim ben böyle bir şeye. Ancak birkaç yıl sonra falan düşünürüz. Abi sürekli gelirim bile yok benim. Bunun sütü maması okulu ne olacak ha? Abi sorumluluk bu resmen ya. Ben hiç büyüklere transfer olursam bu nasıl büyüyecek abi ha? Oradan da yurt dışı olursa yandık zaten. Yabancı dil kursuna falan da gitmesi lazım.
Yavaş babacan yavaş. Gazı aldım Viyana kapılarına dayanacaksın neredeyse be.
Şey, bebek benim değil yani.
Adamın bebek kabusu varmış lan resmen.
Abi ağlıyor bu ya.
Ya enselenmeden susturalım lan şu bebeği.
Doğru diyorsun. Komutanlar durumu çakarsa bizi cezaya, bu garibanı da kimsesizler yurduna gönderirler vallahi.
Ya niye ağlıyor ki acaba?
Altı mı ıslak yoksa ha?
Karnı aç olmasın la.
Gazı olmasın bunun abi.
Dişte çıkartıyor olabilir abicim.
Ya çavuş çak iki tokat da ağzının üstüne sussun. Anam böyle sustururdu.
Belli oluyor. Aklını almış.
Annesini oğlum özlemiş olmasın bu ya.
Gözdeyi mi yani yoksa?
Abi ne alakası var ya?
Baba. Baba. Baba.
Saçmalama.
Baba.
Yok yok. Öyle demedi. Gözde. Bak emin misin kızım? O D N A mıdır nedir ondan yaptırırım bak. Ne? Evet. Ben de kendimden eminim. Ama bebek benim kucağımdayken baba dedi ya. Harbi baba mı oldum yoksa babalara mı geldim onu anlamaya çalışıyorum Gözde. Ne? Görüyor musun abi sen hala o Teoman denen herifi? Nüfusuna mı geçirecek abi seni? Allah! Allah! Gözde ondan mı yoksa bu bebek Gözde? Bittin sen Gözde! Bittin bit. Bu ilişki biter. Biter bu ilişki. He. Yok ya. Yok ya. Ben seni bırakıyorum canım. Hadi bay bay.